Bre gafil!
Atlarımız Bursa'ya doğru yola çıktı.
Sen Osmanlı'nın adaletinden kaçabileceğini mi sandın ha?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Orhan dizisiyle ilgili önemli gelişmeleri aktaracağım. Aylardır merakla beklenen haber sonunda geldi. Dizinin ilk bölümü on beş Ekim'de yayınlanacak. Ancak bazı kaynaklara göre yayın tarihi yirmi iki Ekim olarak da değişebilir. Çünkü şu anda A T V ekranlarında yayımlanan Can Borcu dizisinin finali on beş Ekim'de yapılacak. Bu sezon dizide Bala Hatun'un yerine Malhun Hatun karakteri yer alacak. Bu değişiklik tarihi kaynaklara dayandırılmış olup senaryoya yeni bir derinlik kazandıracak. Yapımcı Mehmet Bozdağ, Burak Özçivit'in ayrılığının ardından projeyi büyük bir titizlikle yeniden şekillendirdi. Yeni yönetmen Bülent İşbilen ve yenilenen senarist kadrosu ile dizinin görsel tarzında gözle görülür bir yenilik dikkat çekiyor. Ayrıca bu yılki Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu kategorisinde Serkan Çayoğlu aday gösterildi. Sultan Fatih dizisindeki başarılı performansıyla büyük beğeni toplayan oyuncunun bu ödülü kazanması bekleniyor. Kuruluş Orhan sadece Osman Bey'in mirasını değil, yeni bir çağın başlangıcını da ekrana taşıyacak. Yeni sezon, güçlü oyuncu kadrosu, etkileyici sahneleri ve sinematografik kalitesiyle Türk televizyon tarihine yeni bir soluk getirecek. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet